Peki ne işe yarar? Deney, gözlem, formül, teori, iyi ki varsın bilim. Tarafsızdır, doğruyu arar, her zaman evrenseldir. Güven verir, araştırır, her şeyden üstündür. Birikir bilgin dünden bugüne, peki ne işe yarar?
İşte bu. Zihnimize takılıp kalan soruları Emre'ye soruyoruz. Meraklı olmak ve bilim sevgisi onun ruhunda var. Araştıracak, inceleyecek ve öğrendiklerini bizlerle paylaşacak. Kolayca anlayacağımız bilgilerle zihnimiz aydınlanacak, içimize ferahlık gelecek. Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Emre.
Merhaba arkadaşlar, ben Elif Deniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey.
Arkadaşlar size bu arada çok teşekkür ederim. Yani getirdiğiniz sorular o kadar kıymetli ve o kadar güzel ki bu soruların cevaplarını bulurken resmen zihnim açılıyor. Ben de birçok şey öğreniyorum bu sayede. Bugünkü sorunuzu da çok merak ediyorum.
Benim başım fena dertte.
Aa, neden? E o zaman hemen Evrensel Bellek programından isteyelim. Bakalım Kuzey'in başı neden dertte? Kuzey'in annesi sosyal medyada paylaşım yapmayı çok seviyor. Çok sayıda takipçisi var. Çünkü lezzetli yemek tarifleri veriyor. Ailece kısa bir tatile gittiler. Bu kez annesi tatildeki fotoğraflarını paylaşıp durdu. Fakat güzel geçen tatil hüsranla bitti. Çünkü onlar tatildeyken eve hırsız girmiş. Evdeki pahalı eşyaları, takıları almış. Giderken de bir not bırakmış. Tatilde olduğunuzu bilmek işime yaradı. Teşekkürler. Hmm, yapma ya. Çok fena.
İhbar ettiniz değil mi?
Ettik ettik, şimdi polis ilgileniyor.
Ben de internetle ilgili çok canımı sıkan bir şey yaşamıştım. Gelin göstereyim size.
Neden, nasıl anlamak isterim. Anlayınca o dünya varmış derim.
Çok güzel araştırmalar hazırladım bu hafta. Uzaktaki arkadaşlarımla sık sık sosyal medya üzerinden görüşüyordum. Bu yüzden kendime güzel bir fon hazırlamıştım. Sonra fon değişmeye başladı ama ben farkında bile değildim. Ne diyorsun? Ay, bu ürün de çok güzelmiş gerçekten. İndirimde diye internetten o kadar çok gereksiz şey almışım ki evim depoya dönmüş. Arkadaşlarım uyardı ancak o zaman fark edebildim. Bilmiyorum, bunun içinde herhalde. Ya, şu muydu ya da? Of, hangisinin içinde bilmiyorum.
Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Kredi kartı borcumu ödemek için epey zorlandım. İşte o zaman aklım başıma geldi benim de.
Annem sosyal medyada halen bir sürü şey paylaşıyor.
İzninizle bunu bir araştırayım o zaman. Bakalım bu derdin çaresi neymiş?
Hayat daha kolay bilim var diye hep araştırır. İyi ki varsın bilim.
Evet, şimdi Evrensel Bilgi Programı'ndan indirdim. Anlatmak için hazırım arkadaşlar. Konumuz medya okuryazarlığı. yedinci sınıftan itibaren okullarda seçmeli ders olarak yer alıyor. Medyayı nasıl kullanacağımız konusunda yepyeni bir bilinç kazanmamız gerekecek. Medya okuryazarlığı, medyayı doğru anlamak, doğru kullanmakla ilgili. Peki medya iletişim araçlarını ne zaman, ne kadar süreyle, hangi sıklıkta ve ne amaçla kullanacağız? Medya araçlarıyla bize gelen akış o kadar çoktur ki neye göre seçeceğiz? Bize faydalı olanları nasıl bileceğiz? Nasıl çözümleyip nasıl değerlendireceğiz ve neleri paylaşacağız? Kısaca nasıl medya okuryazarı olacağız? Ya neyse, tabii bu kadar zor değil, bir yöntemi var. Mesela izlediğimiz ya da gördüğümüz her şeye şüpheyle yaklaşmak, sorgulamak, yoksa hüp diye bir içine çeker, sonra çık işin içinden çıkabilirsen.
Nasıl?
Öncelikle eriştiğimiz bilgileri kim yayımlıyor? Bunu öğrenmeye çalışalım. Eriştiğimiz kaynak kime ait? Milli Eğitim Bakanlığı web sitelerine güven duyulur. Çünkü zaten öğrenciler içindir ve öğretmenler hazırlar.
iki yüz yetmiş derece eksi on derece.
Bunun dışında bazı öğretmenler sosyal medyada videolar paylaşır.
Kotanjant iki yüz seksen.
Seçerek takip edebilirsiniz.
iki yüz yetmiş derece artı on derece olarak.
Ayrıca web sitelerinin menü çubuklarında sahiplerine dair açıklayıcı bilgiler yer alır. Sosyal medyadaysa seçimler yaparken öğretmen ve ailenize danışmalısınız. Çünkü onlar zarar görmenizi istemezler. Kimin yayımladığını öğrendikten sonra amacını bulmaya çalışın. Beni eğlendirmek mi istiyor, yönlendirmek mi istiyor, ayarlarımı mı bozmak istiyor? Amacı ne? Göründüğünden farklı amaçları olabilir mi? Bu amaçları arkadaşlarınızla birlikte konuşarak bulabilirsiniz. Soru sormaya devam edelim. Erişim sağladığımız kaynak güncel mi? Belki de eski bir yazıyı okuyoruz ve yeni gelişmeler oldu. Bir diğer soru da eriştiğimiz kaynak doğru bilgiler mi veriyor? Yoksa dayanaksız söylentiler mi? Gündemi takip ederken haberlerin doğruluğundan emin değilsek doğrulama platformlarına bakarak kontrol edebiliriz. T V yayınlarındaki akıllı işaretler seçmemizde kolaylık sağlar. İnternetin her karesi kontrol altında değil. Bu yüzden seçici olmak birinci önceliğimiz. Zararlı bir görüntüyle karşılaştığımız zaman hemen kapatmak refleks gibi olmalı.
Mesela arkadaşlar bu sembol şiddet içerikli anlamına geliyor. Peki sürekli şiddet görüntülerinin zararlı olduğunu filan söyleyip duruyoruz. Nedenini biliyor musun?
Neden?
Açıklayayım. Çünkü eğer sürekli şiddet içerikli görüntülere maruz kalırsak artık bunu beynimiz normalleştirmeye başlar.
İncitmek, can acıtmak bunlar normal şeyler değil. İnsanın doğasında sevgi var.
Ben şiddet içerikli bir şey gördüğümde fena halde irkiliyorum.
Yeni nesil çocuklar, gençler harika, medya araçlarını iyi kullanıyor gibi sözler duyarız. Medya araçlarını süper kullanmaları onların zarar görmeyeceği anlamına gelmez. Çünkü cihazları iyi kullansalar da doğruyu eğriyi ayırt edecek bilgiye, deneyime sahip değiller. Hatta çocukları geçin, yetişkinler, yaşlılar bile medya konusunda çocukça davranabiliyor. Arkadaşlar mesajları inceleyerek yorumlamak daha iyi anlamamızı sağlayabilir. Yani ne bileyim mesela bu mesaj bana ne hissettirdi ya da bu mesajı atan ne hissediyordu acaba? Yani zihin egzersizi yapabiliriz burada. Ee, onun dışında da bizi bize böyle öfke, kıskançlık, yetersizlik gibi olumsuz duyguları hissettiren paylaşımları da anında takipten çıkın.
E, o zaman bu arkadaşı takipten çıkma vakti gelmiş.
E, yani tabii ki güzel olur. Medyada sadece alıcı değiliz. Aynı zamanda paylaşımlarda bulunarak ortama katılırız. Yaptığımız bir resmi, deneyi, sanatsal fotoğraf çekimlerini, çaldığımız bir müzik enstrümanını, okuduğumuz bir kitap hakkında yazdığımız eleştiri yazısını, çekip kurguladığımız kısa filmi, özenle hazırladığımız bir ödevi, kısaca yaptığımız çalışmaları paylaşırız.
Yorumlara bak Kuzey. Ne kadar güzel.
Aldığımız geri bildirimler çok değerlidir. Bunu yaparken saygılı bir dil kullanmak, dürüst olmak ve yıkmadan söylemek gerekir. Medya okuryazarı olduğumuzda medya içeriklerini değerlendiririz.
Biz karar veririz. Evet, bize göre deriz veya hayır, bana göre değil deriz.
Her bir yayındaki yanlışları tek tek düzeltemeyiz. Bu yüzden medya okuryazarlığını öğrenmek zorundayız.
Kuzey sonunda annesini medya okuryazarlığı kitabını okumaya ikna edebildi. Ayrıca bu konuda internet arama motoruna medya okuryazarlığı diye yazdıklarında birçok kaynağa eriştiler. Birlikte izlediler. Sadece televizyon veya internet değil, çevremizdeki afiş panoları, ambalaj kağıtları, eşantiyon ürünlerdeki gibi mesajlar farkında olmadan zihnimize yerleşiyor. İstatistiklere göre ülke olarak medya okuryazarlığını yeterince bilmiyoruz ve medyanın etkisi altındayız. Bu da kolayca etki altına giren insanlar olduğumuzu gösteriyor. Peki ne yapalım?
Medyadaki eğlenceli veya bilgilendiren içerikler bize iyi gelir veya gereklidir. Ama bu içeriğe fazla kapılmamak için yan yana, yüz yüze yaptığımız sohbetleri çoğaltabilir. Park, kantin, ev gibi gerçek mekanlarda gerçek konuşmalar yapabiliriz. Denemekten vazgeçmeyin.
Fena değil.
Medya o kadar hızlı gelişiyor ki arkadaşlar, her geçen gün hayatımızın içinde daha çok yer alıyor. Bizi kapıp yutmasına izin vermeden onu daha faydalı hale getirelim. Bu da medya okuryazarlığından geçiyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Peki ne işe yarar? Deney, gözlem, formül, teori, iyi ki varsın bilim. Tarafsızdır, doğruyu arar, her zaman evrenseldir. Güven verir, araştırır, her şeyden üstündür. Birikir bilgin dünden bugüne, peki ne işe yarar?